Merhaba arkadaşlar. Kullanılan malzeme miktarını bulmak istiyorsak eğer toplam malzeme miktarından artan kısmı çıkarmamız gerekiyor. Çıkardığımızda kullanılan kısmı bulmuş oluruz. Baktığımız zaman toplam malzeme miktarımız 5 artı 5'ten 10 kilogram. Artan kısmını da grafikten bulacağız. Grafikte artan miktarlar verilmiş. Yalnız burada her küçük parçanın ölçüsünü bulmamız lazım. Burada 2 kilogramlık parçalar 5 eşit parçaya bölünmüş. Yani 2'yi 5'e bölmemiz gerekiyor. Bu kesri de 2 ile genişletirsek 2 ile çarp 4, 2 ile çarp 10, yani 4'ü 10'a böldüğümde sonucum 0.4 olacaktır. Yani her küçük parçamız 0.4 kilogram. Una baktığımız zaman 2'nin üzerinde bir parçamız var. Yani 2 üzerine 0.4 eklersek artan un miktarımız 2.4 olacaktır. Şeker miktarına bakalım. Şeker miktarına baktığımızda 2'nin üzerinde 1, 2, 3 parçamız var. Her parçamız 0.4'tü. 3 ile 0.4'ü çarparsak şurası 1.2 olacaktır. 2 ile 1.2'yi toplarsak şeker miktarımız 3.2'dir. Artan miktarları bulmak için iki ifadeyi toplayalım. 4 ile 2'yi toplarsak 6, 2 ile 3'ü toplarsak 5.6 olacak. Toplam miktarımız 10'du. Bundan 5.6'yı çıkaralım. Şu 10'u 10.0 olarak ifade edelim. Çıkardığımızda 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıkarsa 4. Kalan 9'dan da 5 çıkarırsam 4. Yani benim burada kullandığım miktar 4.4 kilogram olacaktır. Seçeneklere baktığımızda cevabımız C seçeneği. İyi çalışmalar.